Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG bölümüne hoş geldiniz. Bugün değişiklik olsun diye uçağın ilk geçtiği yere atladım. 4 kişi geldi. Zevkli bir maç bizi bekliyor inşallah. Şimdi o 4 kişi birbirini yemeden ben de olaya hemen müdahil olmam lazım. Hemen şöyle temel eşyalarımızı alalım. Lan silah versene. Bak. Biraz daha arka tarafta kaldı onlar var ama buradan ah ah bir kişi gitti be, tüh. Neyse. Bak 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 bak, çakala bak çakala. Çakala bak çakala. Son anda yırttık. O da yelek seviye 3 diye. O herif aşağı atladı da öldü mü ya? Biri mi vurdu onu? Biri vurdu da aşağı atladı mı acaba? Evet. <laughs> Abi çok kötü vurdu ya. Evet. Şimdi bir hesap yapalım. Birinci o adamı vurdu. Bir kişi gitti. O adamı o vurdu. Bir kişi daha gitti. Ben de onu vurdum. Bir kişi daha gitti. 3 kişi, bir kişi daha var. Hesap güzel ama değil mi? Zincirleme bir olay oldu. Dördüncü herif olaya müdahale olmuyor. Biz de olmayalım.
Ha, alana ilk gidişimde bir drop'tan karşılaşırım diye umuyorum. Bakalım. Ha. Oo, oo, vurdu. Lan seni terbiyesiz seni. Adam üstümü mü dolandı acaba, burada mı? Yok orada. İyi karşıda, süper. Ya abicim sıkmayı biliyorsun da niye kaçıyorsun ya? Ben anlamıyorum sizi ya. Bak sıkıyorsun orada. Allah'ım yarabbim ya. Artist misin nesin ya? Sıkıyorsan gel çatışalım. Ne öyle bir sıkıyor bir sıkmıyor. Neyse Allah'tan. Şimdi şunları attık. Şunu alalım, şunu alalım. Nereden sıkıyorsun lan sen? Elimde SLR var. O yüzden durdum ama yok aga. Hiç gerek yok. Durunca sıkıyor, durunca sıkmıyor. Neyse abi yok. Bu sefer gaza gelmeyeceğim. Bir kişi kaldı.
Oğlum önüne baksana. Şunu bir at ya. Of. Bu var ya. Çok ağır bir camper. Arabamı patlatıp kaçıyorsun. Hayır. Hayır. Şimdi olmaz. Oo. Bana ateş eden neredeydi? Şimdi bittiniz oğlum. Lan niye alamıyorum hiçbir şey? Abi bu alanı nereye verdi ya? Arabası var. Sağ ol dostum. Bu güzel kill için sana teşekkür ediyorum. Çok güzel verdin kafayı. Hatta arabanı da verdin bana. Sağ ol. Evet. Şimdi şunu atalım abi. Ama bu taraflar temiz gibi ya. Kimse gelmedi. Hop. Gerek yok abi.
Fena yedim. Fena yedim, fena yedim. Lan burada bir şeyler oluyor, ben çözemedim. Şu evdekilerle hesabım var. Bak birini daha indirdi o ya. Hayır. Hayır. Abi sen ilk önce bir alana girsene ya. Ama böyle de üstüm çok açık ya. Ben ateş ettim, yer değiştirmem lazım. Abi SLR'lı herifler coşmaya başladı. Aşama 5'i bir ver abi. Ben böyle açıkta dolanıyorum ama işte iyi yapmıyorum.
Tamam abi, seni göreceğim ben. Sen geleceksin bu tarafa. Aha. Yılana bak yılana. Yılana bak yılana. Yılana bak sen. Ulan 3 aydır PUBG oynuyorum. Senin gibi yılan görmedim ya. Hayır, hayır. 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 Sakın ha. Sakın ha. Of. Yani şurada ölseydim çok zoruma giderdi ya. Nereden sıktı o bana şimdi? Ha, bu tarafta çıkarsam bu tarafta görebilir beni. Gördüm. Ah be, adamın hilesi tuttu ya. Hayır. Hayır. Ya hayır ya. Şuraya bakar mısın ya? Kaldığımız pozisyona. Ama yani açıkta niye oraya koştuysam. Ve herif benden önce ölmedi, ben öldüm. Üçüncü oldum, o ikinci oldu. <sighs> Yalnız bu MK'lı herif çok iyi oynadı, onu tebrik ediyorum. Ölüm kamerasını bir izleyeyim. Adam ona bomba attı, bana da sıktı. Ben öldüm, peşine bomba patladı, adam oyunu kazandı. İki... Evet, bana ilk sıkan herif buydu. O adam bayağı canını alınca ben onu bir şekilde çıkar vururum dedim. Çünkü canı bayağı azdı. Benden de yedi.
Ha hayır yok, oyun bitmemiş. Bir kişi daha kalmış. Ben üçüncü olmuşum. 2 kişi kalmışlar. Evet arkadaşlar, yine eğlenceli bir oyundu. Ben zevk aldım. Güzel de killer aldığımızı düşünüyorum. Bundan sonraki oyunlarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.